Herkese selam arkadaşlar. Bugün tatilde hiç olmasını istemediğimiz bir şey oldu. Diş dolgum düştü. Şansımıza Kilis'in yeni devlet hastanesi açılmıştı. Randevu bulur muyuz bulmaz mıyız derken aradım ki şansımıza hemen randevu düştü. Şimdi yarım saat falan bir vaktimiz var. O arada ben size şeyi gezdirmeye çalışacağım. Kilis'in hastanesini şöyle göstereyim size. Çok dışı çok güzel olmuş. İçinin de çok güzel olduğunu söylüyorlar. Donanımlı olduğunu söylüyorlar. 2008'de falan Kilis'in yapılan ilk yeni hastanesinde çalışmış biri olarak bakalım gerçekten donanımlı mı diye bir gezinmek istiyorum. İçini size de göstermek istiyorum. Dıştan baktığımız zaman gerçekten çok güzel. İçinde büyük ihtimalle tanıdığım kişiler vardır. Hastane müdürü falan hala şey zaten. Benim staj yaptığım ya da çalıştığım dönemdeki hemşire hanımlar. Belki onlara falan denk geliriz. Ziyaret ederiz. Ama önce ben size bir yarım saat kadar hastanenin girişinden içini göstermek istiyorum. Şöyle girişte ağız ve diş sağlığı bölümü ayrı. Normal servisler, poliklinikler ayrı. Şuraya da otopark yapılmış, katlı otopark yapılmış. Dıştan gözüktüğü kadarıyla içi de gayet geniş. Acil servis tarafı şu karşı tarafta. Şöyle ağız ve diş sağlığı polikliniği var. Girişi ne tarafta? Arka taraf. Şimdi girişe doğru bir gidelim bakalım. İçi nasıl? Yeni olduğu için pırıl pırıldır her yeri. Bir bakalım bizi neler bekliyor. Saatimizi de kontrol edelim de kaçırmayalım randevumuzu. Kilis'in bitki örtüsü motosiklet. Şöyle baktığın zaman küçük olduğu için ulaşımdan dolayı herkes motosiklet tercih ediyor. Yani arabası olanların evinde de mutlaka bir tane motosiklet oluyor ulaşımdan dolayı. Şu karşısı katlı otopark. Bilir misin? Polikliniklere geldik. Gerçekten pırıl pırıl. Şöyle ışıl ışıl hastane. Poliklinikler, lavabolar. Tuvalete bakalım mı? Bayan WC'ye bakalım. Hijyen kontrol.
Evet. Tuvaletler de gayet başarılı. <laughs> Vakit öldürmece vlogu. Şimdi bizim polikliniğimiz üst kattaymış. Üst kata çıkacağız. Çocuk önlemleri. <laughs> Sıkıştın mı? Üst kata çıkıyoruz. Şöyle. Çekimlik. Poliklinikler 13-20 diyor. Buradaymış. Boş gözüküyor. Öğle arası geçti mi? Geçmiş. 17, 18, 11, 18. Aha. Randevu 2.30'daydı ama 1.30, 1.40'da adım yazıyor. İçeri başka hasta almışlar. Şimdi onu bekleyeceğiz. Bakalım. Diş polikliniği malum işleme göre uzayabiliyor. Halen bekliyoruz. Saat 2 oldu. Normal randevu saatinde gireceğiz herhalde. Erken geldik ama yine olmadı maalesef. Neyse bekleyelim. Evet, benim işlemim bitti. Şimdi çıkıyoruz. Şöyle. Diş kokuyor. Hastane kokuyor. Şimdi işimiz bitti. Gidiyoruz. Doktorumun adı neydi?
Rabia Söylemez.
Rabia Söylemez. Çok tatlı bir doktor, genç bir doktor. Çok dinamikti. Teşekkür ediyorum buradan. <laughs> Kendisine de teşekkür ettim ama buradan da teşekkür edeyim. Belki işine yarayan olur. Hani diş doktoru arayan falan olursa diye. Öyle yaniciğime. Şimdi işimiz bitti. Dolmuşa mı gideceğiz?
Evet. Otobüs, halk otobüsü.
Halk otobüsüne bineceğiz. Gideceğiz ve burası da karta geçmiş. Kilis'te artık kart olmadan otobüse binilmiyormuş. Ben bunu bu sene öğrendim. Bu sene mi geçti?
Abla kaç yıldır var?
Kaç yıldır mı var?
Demek ki hiç otobüsle işimiz olmadığı için ya motorla gidiyoruz hemen çarşıya bir şey olduğunda. Ama ben hastaneyi genel olarak çok çok beğendim. Çünkü yeni yapılmış bir yapı ne kadar kötü olabilir ki? Onu temiz tutacak olanlar, insanlar, siz sahip çıkarsanız eğer diğer hastane gibi 3-5 yıla kalmadan şeyi çıkmaz.
Cılkı.
Cılkı çıkmaz, cıllığı çıkmaz, sağlam, temiz bir yatırım olarak kalır. Şimdi otobüs kartına para yüklememiz lazım. Nerede yükleyeceğiz? Neyse, genel olarak hastaneyi beğendim. Doktor da çok güler yüzlüydü. Danışmanlar her hastanede olduğu gibi suratsız. Yapacak bir şey yok. Hemşireler, doktorlar gülse bile onlar gülmüyorlar. Onların da yapısı öyle. Sürekli hastalarla yüz gözler. O şekilde yani. Şöyle son kez ben size hastaneyi uzaktan göstereyim. Yapısını. Normalde yeşil yapıyorlar şehir hastanelerini ama burası şehir hastanesi olarak geçmediği için dışı daha böyle ahşap kaplama tarzında olmuş. Bence çok da güzel olmuş. Şehir dışına uzak mı? Şehir dışına uzak değil, zaten Kilis çok büyük bir yer olmadığı için önünden otobüs de geçtiği için ulaşımı da gayet kolay sayılabiliyor. Öyle.
Ya belediye de şu an
Şimdi kartımıza paramızı yükledik. Otobüs durağına gideceğiz. Otobüsümüzü bekleyeceğiz. Çok dolaşıyor mu?
geldik daha.
<laughs> Durağa geldik. Çok dolaşıyor mu?
Yani bir kilise tavaf ederiz.
Neyse, vlog canlanır.
İnşallah gelen otobüs boş gelir.
Karta parayı yükledik. Kişi başı 6 lira mı?
6.75 olması lazım.
Kişi başı 6 lira basıyormuşuz. Antalya'da 8.25, öğrenciler 4, emekliler 4. Burada ulaşım da ucuz. Şimdi otobüse bindik. Çarşı tarafından gidecekmişiz. Hava çok güzel. Evet, evimize ulaştık. Hastaneyi dediğim gibi çok beğendim. Doktor da çok güler yüzlüydü. İşini çabucak bitirdi pratik bir şekilde. Yeni binanın kötü olma gibi bir ihtimali yok. Dediğim gibi insanlar temiz kullanarak, eşyalara zarar vermeyerek, değerini bilerek o binayı uzun yıllar öyle temiz kullanabilirler. İnşallah da öyle olur. Çünkü bundan sonra tekrar bir hastane yapılır mı Kilis'e zannetmiyorum. Çünkü nüfus artabileceği kadar Suriyelilerle beraber artmış durumda. Bundan fazla artmaz. Artmayacağı için de hani işte kapasite kaldırmıyor vesaire gibi konulardan ötürü tekrar yeni bir Projeye başlanabileceğini düşünmüyorum. O yüzden el birliğiyle hastanemize sahip çıkıyoruz, temiz tutuyoruz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.